Selamlar sevgili dostlar. Bugün sizlerle bir e, bumba düzeneği hakkında konuşacağım. Size bir takım küçük ama lazım olduğunda altın değerinde bilgiler vereceğim sevgili arkadaşlar. E, bu bizim e, Dufour e, teknemiz. Dufour teknesinde bir bumba değişikliği yapmak zorunda kaldık. Bumbaları değiştirdik. Eni bize olmuyordu, ölçüsü gelmiyordu. Ölçüsü daha sonra geldi. Almanya'dan e, gönderdiler. Bumbamız geldi ama bumba geldiğinde bumbanın üzerindeki düzeneklerde, yani makara sistemlerini aşağı tutan pupa palangası, arkadaki e, kepler gibi o şapkalar, yani makaralar gibi yerlerde bazı eksiklikler var. Bunların hepsinin tabii giderilmesi lazım. Çünkü size bunları e, hazır vaziyette gönderiyorlar ama tabii yerlerini siz rapt ediyorsunuz. Onları tespit etmek, o tespitlerin üzerine de fixlemek için bir takım böyle e, şeylere ihtiyacınız oluyor, bilgilere. O yüzden ben bunu yaparken sizlere faydası olsun diye arkadaşlar, e, şöyle bir yer açayım kendime. E, bazı ipuçları vereceğim. O, e, başınıza geldiğinde sizin de e, ihtiyacınız olduğunda kullanabilirsiniz. Bakın şimdi bumba geldi. Bumbamız burada teknenin üzerinde işaretledik. Kılavuz halatlarımızı içeriye döşedik. Kılavuz halatlarımız burada duruyor. Biliyorsunuz burada neler var. E, camadan bir ikimiz var. Outhauler var. Yani yelkenin gün görmez yakasını geren parçamız var. E, bir tane daha yedek, yani üç camadan bir tane outhauler var. E, makara olarak. Üzerinde de şurada biliyorsunuz bir kanal var. Aslında bu şu anda şöyle durması lazım. Yani asıl böyle durması gereken bir bumba. Ben bunu ters çevirdim. Neden? Ee, kullanma kolaylığı açısından arkadaşlar. Bakın buradan e, mafsalından söküyorum. Mafsalından çıkarttığım zaman bumbamı ters çeviriyorum. Balançiden asıp da e, yerli yerine koyduğumda da zaten bumba benim için bir tezgah olmuş oluyor. Bunun için neye ihtiyacımız var? Bakın burada şimdi ilk önce aşağıda gördüğünüz pupa palangasını buraya sabitlemek için bir pupa palangası e, pimi var. Bu pim buradan geçecek. Bunların hepsinin ölçülerini aldım orijinalinden. Nasıl aldım? Bakın bu çok önemli. Lütfen bunları yaparken dikkatli olun çünkü şurada görmüş olduğunuz şu açılar ve e, ölçülerin hepsi her teknede, her ekipmanda birbirinden farklı olur. Onun için arkadaşlar bunları tespit ederken yerlerine bağlamadan evvel ölçümlemeyi çok doğru yapmamız lazım. Ölçümlemeyi yaparken de eskisinin ölçüsünü nereden alıyoruz? Bakın arkadaşlar şuradan alıyoruz. Bu bizim bumbamız. Bunun aşağıda durduğunu düşünün. Şuradaki eksen merkezi, yani bumbayı mil olarak, mil olarak askıya aldığımız yerin şu görmüş olduğunuz bölge şöyle bizim Eksen alanımız. Yani ölçüyü buradan almanız gerekiyor. Buradan değil. Çünkü buradaki açı diğer direkle tutmaz. iki üç santim ileri gider, geri gelir. Ondan sonra bütün buradaki diğer makara ölçüleriniz hepsi şaşar ve sizi çok yanıltır. O yüzden e, sevgili arkadaşlar, bakın size e, canlı canlı gösteriyorum. Buna çok dikkat edin. Ölçüleri alırken özellikle ve de özellikle armanın bütün ölçüleri piminden pimine alınır arkadaşlar. Bakın bunun delik yeri ve ekseni burası. Şurası. Ama diğer direkte belki burada duruyordu, belki burada duruyordu. O yüzden bu e, tehlikeli bir şey. Biz bunu eksen yerinden alıyoruz. Şu ekseninin geldiği yerden. Eksen de zaten neresi? Bütün bu makaraların hepsinin geçtiği, görüyorsunuz burada makaraları. Bütün makaraların geçtiği yer bizim eksen alanımız oluyor. Bir santim, yarım santim fark etmez ama e, diğerlerinin doğru alınması son derece önemli arkadaşlar. Buradan metremi koydum. Geldim. Bakın hepsini tespit ettim. Merkezine olan uzaklıklarını aldım. Elimde yazılı bir kağıdım var. Orijinaline sadık kalarak. Hepsinin mil merkezlerini buradan sabitledim. Onları asetatlı kalemle buraya noktaladım. Şimdi artık bundan sonra yapmam gereken hepsini yerli yerine koyup bumbamı ters çevirmek olacak. Bunun için neye ihtiyacım var? Arkadaşlar bunun için bir perçin makinesine ihtiyacımız var. Bir perçin kalınlığında matkap ucuna ihtiyacımız var. Tabii ki özel marin sağlam, sağlıklı kalın perçinlere ihtiyacımız var. Bunların hepsini yan yana getirdiğimizde de ben perçinleri arkadaşlar yapıştırıcılarla, güçlü silikonlarla yerine koyuyorum. Çünkü e, en nihayetinde e, iki metal birbirinden farklı sertlik derecelerinde olduğunda biri diğerini koroze edebiliyor. O korozyon halinde de bir takım e, sakıncalar olabiliyor. E, zaman zaman işte o halatlarda, makaralardaki oynamalarda bunlardan gerçekleşiyor. Şimdi ben bunları yapacağım. Artık bundan sonrası delip perçinleyip bırakmak olacak. Sizlere bunları <laughs> bilgi olarak veriyoruz. Bugünkü dersimiz o olsun. Unutmayın arkadaşlar, bir kere daha söylüyorum. Ee, önce mekanınızı hazırlarken çalışma mekanınızı altına teknenin üstünü çizmeyecek, camları düştüğünde kırmayacak bir şey atın. Benim minderlerim bol. E, yolluk gibi e, suniderlerim var. Onları attım, kullandım. E, armayla ilgili söylediğimi unutmayın. Bir arma ölçüsünü bir ustaya verirken ya da bir yerden isterken bakın şu pim merkezlerinden, şu pim merkezinden pim merkezine alınır. Yani bu pim merkezinden diğer tepedeki pimi geçirdiğiniz yerin merkezine kadar olan uzaklık önemlidir. Ee, konu armaysa arma ile ilgili size küçük bir bilgi daha vereyim. Ee, çok sevdalı arkadaşlar var. Ee, bir türlü anlayamıyorum. O kadar rahat, o kadar fütuhatsızca e, rahat rahat böyle direğinin armasını, direğinin efendim işte dikeyliğini, e, arma ve e, de, tel gerginliklerini ayarlayabileceğine inanıyor ki e, hemen geliyor, söküyor, onu oradan çekiyor, bunu buradan çekiyor. Ondan sonra arkadaşlar direğimizi ters takıyoruz ya da yamuk takıyoruz. Direğimiz eğer bizim omurgamıza doksan derece dik ve dengeli gelmiyorsa teknemiz türlü türlü hasarlara, türlü türlü yanlışlıklara sebebiyet verir arkadaşlar. Size bununla ilgili küçük bir sır vereceğim. Ben şöyle yapıyorum. Ee, siz nasıl yaparsınız bilmiyorum. Şimdiye kadar da çalıştığım bütün profesyonel arkadaşlara bunu e, düstur edindirdim. Bakın arkadaşlar, şurada telin üzerinde bir, şurası gördüğünüz gibi switch var. Bu switch e, liftine geçiyor. Liftinin e, gövdesine geçiyor. Ben şuradan bantlıyorum arkadaşlar. Bakın buradan bantlıyorum. Buradan bantladığımda, liftini söktüğümde aynı yere kadar geldiğim zaman hepsi aynı ayarda oluyor. Bu da size küçük bir ustalık bilgisi olsun. Bugünlük bu kadar. Daha sonra fotoğraflarını da bitmiş halinde yayınlayacağım. Sevgiler, saygılar sevgili dostlar.